Merhaba değerli takipçilerimiz. Uzun süredir video koyamadık. Ailemizin sağlık sorunları, sokak hayvanlarının bakımı, hastalıkları derken bugün sabah bir anda kapımıza gördüğünüz şu küpeli köpek geldi. Yanında da bir arkadaşıyla beraber. Daisy çok mutlu. Neden? Çünkü çok yalnızdı. Hadi geç kardeşinin yanına kızım. O kadar benimsedi, o kadar hoşuna gitti ki bu iki köpek. Biz tabii hiç düşünmüyorduk çünkü kapımızın önünde çoklu hayvan bakıyoruz ve arazide. Fakat evimizin içine bizi isteyen, kapımızın içinden içeri girip pati veren, el veren bu çocukları da aldık. İnşallah kalıcı olurlar. Eşim bu çocuğa yolcu dedi adına. Ama ben kalıcı olmasını istiyorum. Çok akıllı, çok sakin, güzel bir oğlan. Ver elini oğlum. Daisy de çok mutlu. Kulakları küpeli. Bir anda bahçeyi benimsediler. Şaka gibi yani. Biz de inanamıyoruz. Gel kızım öbür kardeşine gidelim. Biri burada, biri öbür tarafta. Daisy'm de ikisinin arasında kalkın benimle oynayın diye diye dolanıyor. Bakalım hayırlısı, kalıcı mı olacaklar? Gitmek mi isteyecekler bilmiyorum ama kalmak isterlerse büyük ihtimalle bakacağız. Bırakamayız ki. Bizi seçip gelmiş. Kapımızdan içeri girmiş. Sakinler bir de, çok tatlılar. Bir tatlı tatlı da kuyruk sallıyor bu kız. Bu dişi. Kızım. Henüz buna isim koyamadık. İzleyenler eğer eşlik ederlerse bize yorumlarda bir isim önerileri olursa onu da değerlendiririz. Daisy çok mutlu oldu. Sürekli bizi oyuna çağırıyordu. Dışarıya gelin, benimle oynayın hadi diye diye. Camlarımız falan rezalet. Ama artık kızımın iki tane kardeşi oldu. Üç tane de kapımızın önünde var biliyorsunuz. Bakalım. Bu arada bahçedeki kedilerimiz doğurdu. Ölümden dönen kediyi de hatırlarsınız. O ölümden dönen kedimiz de doğurdu. Şimdi onların bebeklerini de besledik geldik. Anneyi yakalamaya çalışıyoruz, kısırlaştıracağız. Durumumuz budur. Daisy, kızım. Görüşmek üzere.